Danke Dijital. Herkes için dijital pazarlama.
Merhaba. Bugün senin için hazırladığımız bu incelemede dijital dünyanın çok konuşulan konularından birine odaklanıyoruz.
Evet, kullanıcı tarafından oluşturulan içerik yani UGC.
Aynen, UGC. Elimizdeki kaynaklarda bu konseptin markalar için neden bu kadar kritik hale geldiğini.
Ve nasıl akılca kullanılabileceğini gösteren ilginç verilerle dolu gerçekten.
Amacımız da bu UGC meselesini senin için biraz daha netleştirmek. Tam olarak nedir bu?
Neden bu kadar popüler oldu?
Evet, neden herkes bundan bahsediyor ve senin için hani belki bir tüketici olarak, belki marka tarafında ne anlam ifade ediyor?
O zaman başlayalım mı?
Hadi bu konuyu birlikte etraflıca bir bakalım. İlk olarak en temelden başlayalım diyorum. UGC dediğimiz şey aslında senin, benim gibi,
Yani normal kullanıcıların mı?
evet, insanların markalar hakkında gönüllü olarak oluşturup paylaştığı içerikler. Bu Instagram'da paylaştığım bir kahve fotoğrafı olabilir.
Ya da bir ürün yorumu değil mi? E-ticaret sitelerinde falan.
Tamam. Kesinlikle. Hatta bir TikTok videosu bile olabilir. Kaynaklara baktığımızda işin özü gerçek kullanıcı deneyimlerinin paylaşılması.
Aynen öyle. Hatta bu konuyu biraz daha somutlaştırmak için kaynaklarımızda OECD'nin bir tanımı var.
O resmi bir tanım yani.
Evet, bir içeriğin UGC sayılması için 3 anahtar nokta var gibi görünüyor. Birincisi internette yayınlanmış olmalı.
Tamam.
İkincisi sadece kopyala yapıştır değil, yani kişinin kendi yaratıcılığını yansıtmalı.
Hı. Özgün olmalı.
Evet ve üçüncüsü de genellikle profesyonel bir beklenti olmadan, hani ticari amaç gütmeden üretilmiş olması.
Anladım. Yani özünde samimiyet ve kişisel bir dokunuş arıyoruz, değil mi?
Kesinlikle o gerçek hissi önemli.
İşte tam bu noktada işler gerçekten ilginçleşiyor bence. Kaynaklarımızla karşılaştığımız çok şaşırtıcı bir istatistik var.
Hangisi o?
Tüketicilerin %75'i markaların o parlak cilalı reklamları yerine diğer kullanıcıların oluşturduğu içeriklere daha fazla güveniyormuş.
Evet. %75 mi? Bu inanılmaz bir oran.
Değil mi? Pazarlamada bildiğimiz pek çok kuralı yeniden düşünmemizi gerektiriyor sanki bu.
Kesinlikle. Ve bu güven faktörünün etkisini Türkiye'de çok net görüyoruz aslında. Kaynaklarda da vurgulanmış bu.
Mesela nerede görüyoruz?
Trendyol veya Hepsiburada gibi platformlardaki kullanıcı yorumları mesela veya Instagram'daki ürün deneyimi paylaşımları
O fotoğraflar, videolar.
ya da TikTok'taki o challenge'lar falan. Bunlar canlı kanıtları. Bu durum sadece geçici bir trend değil gibi duruyor.
Daha kalıcı bir değişim mi yani?
Evet, tüketicilerin bilgiye ulaşma ve karar verme biçimlerinde daha köklü bir değişime işaret ediyor ve en önemlisi bu güven
Satın almayı etkiliyor mu?
doğrudan, direkt satın alma davranışlarına yansıyor. Yani samimi bir kullanıcı yorumu bazen milyon liralık bir reklam kampanyasından daha etkili olabiliyor.
Çok ilginç. Peki bu UGC dediğimizde Aklımıza tek tip bir içerik mi gelmeli? Hep aynı şey mi bu?
Yok yok. Kaynaklar farklı sınıflandırmalar yapıyor. Mesela üretim şekline göre bir ayrım var.
Nasıl yani?
İki tür var: organik ve teşvikli.
Organik UGC, bu ne demek?
Organik olan tamamen kullanıcının kendi isteğiyle, hani markadan bağımsız olarak yaptığı paylaşımlar. Örneğin tatile gittin, oteli çok beğendin.
Çektin fotoğrafını paylaştın.
<laughs> Aynen öyle. İşte o organik UGC, tamamen içten gelen.
Anladım. Peki diğeri neydi? Teşvikli mi dedin?
Evet, teşvikli UGC burada marka kullanıcıyı içerik üretmeye bir şekilde yönlendiriyor, teşvik ediyor.
Nasıl mesela? Para mı veriyorlar?
O da olabilir ama genelde şu hashtagle paylaş, çekilişe katıl gibi bir kampanya olabilir ya da ürün gönderip deneyimini paylaşmasını istemek.
Anladım. Ya da belki paylaşırsan seni de sayfamızda paylaşırız gibi bir şey.
Tabii o bile bir teşvik sayılıyor.
Kaynaklar diyor ki bu iki tür arasındaki denge çok önemli.
Yani sadece birine odaklanmamak lazım.
Aynen. Format açısından baktığımızda ise durum daha da renkleniyor.
Evet, onu merak ettim. Ne tür içerikler var UGC'de, kaynaklarda nelerden bahsediliyor?
Fotoğraflar tabii ki var. Ürün fotoğrafları, deneyim anları.
Klasik.
Ama videolar çok revaçta. Özellikle hani kutu açılışları, unboxing, kullanım şekilleri, TikTok akımları. Bunlar çok popüler.
Evet, onları çok görüyoruz. Başka? Yorumlar ve puanlamalarda cabası. Özellikle e-ticaret sitelerinde, otel, restoran değerlendirme platformlarında çok kritik.
Hı, yıldızlar, yorumlar.
Hatta blog yazıları, forumlardaki tartışmalar, Instagram ve TikTok hikayeleri gibi daha anlık paylaşımlar da bu geniş yelpazenin içinde.
Yani bayağı çeşitliymiş aslında.
Kesinlikle. Bir de belirli kampanyalar etrafında oluşan, örneğin özel bir etiketle, hani hashtagle toplanan içerikler var. Yani UGC tek bir kalıba sığdırılmayacak kadar çeşitli.
Kaynakları incelerken gözüme bir şey çarptı. Uzmanlar diyor ki markalar genelde teşvikli, yani o planlı kampanyalara odaklanıyorlar.
Evet, kontrol edilebilir olduğu için belki.
Olabilir ama o kendiliğinden gelişen samimi organik içeriklerin gücünü bazen ıskalayabiliyorlarmış. Sanki kontrol edilebilen daha cazip geliyor ama asıl etki o beklenmedik, içten gelen paylaşımda mı gizli acaba?
Çok doğru bir tespit bu. Kaynaklardaki analizler de bu yönde aslında. İdeal strateji bu iki dünyayı birleştirmekten geçiyor gibi.
Nasıl yani? Hem organik hem teşvikli mi?
Evet, yani markanın hem organik paylaşımları aktif olarak takip edip sahiplenmesi, onlara değer verdiğini göstermesi, hem de bunu yaratıcı ve samimi teşvikli kampanyalarla desteklemesi.
Hı.
Organik içeriğin o saf güvenilirliğiyle teşvikli kampanyaların erişim gücünü bir araya getirmek.
Anladım. İkisinin de gücünü kullanmak yani.
Aynen öyle. İşte bu UGC'nin gerçek potansiyelini ortaya çıkarabilir.
Peki markalar neden bu kadar çaba göstermeli? Tamam, güven falan dedik ama somut faydaları neler? Kaynaklar bu konuda net mi?
Oldukça net, en başta gelen ve belki de en temel fayda, o bahsettiğimiz %75'lik güven oranıyla kendini gösteren otantiklik ve güvenilirlik.
Evet, insanlar diğer insanlara inanıyor dedik.
Bu güvenin ticari sonuçları da çok çarpıcı. Kaynaklarda belirtilen bir diğer önemli fayda dönüşüm oranlarındaki artış.
Dönüşüm oranı derken satışa dönüşme mi?
Aynen.
UGC içeren sayfaların, mesela ürün sayfalarının dönüşüm oranlarının %29'a kadar artabildiği belirtiliyor.
%29. Ciddi bir rakam.
Hem de nasıl? Düşünsene, bir ürüne bakıyorsun, altında başka kullanıcıların çektiği fotoğraflar var, detaylı yorumlar var. Sepete ekle butonuna basma ihtimalin ciddi şekilde artıyor.
Çok mantıklı. Sadece satış değil, etkileşim de artıyor sanırım, değil mi? Beğeni, yorum gibi şeyler.
Evet, o da var. Kullanıcı içeriği paylaşıldığında markanın kendi o profesyonel içeriğine kıyasla ortalama %28 daha fazla etkileşim alıyormuş.
%28 daha fazla etkileşim. Vay.
Yani insanlar insandan insana olan bu iletişimi daha çekici buluyor, daha çok tepki veriyor.
Peki başka avantajı var mı?
Olmaz mı? Bir de işin maliyet avantajı boyutu var.
Aa evet, o da önemli.
Profesyonel fotoğraf veya video çekimleri yerine zaten var olan kullanıcı içeriklerini, tabii ki izin alarak, kullanmak, pazarlama bütçeleri için ciddi bir rahatlama sağlayabilir.
Yani içerik zaten üretilmiş oluyor bir nevi.
Aynen. İçerik zaten orada, önemli olan onu keşfetmek ve doğru şekilde kullanmak. Son olarak da sosyal kanıt etkisi var.
Sosyal kanıt, o ne demek?
Şöyle düşün, bir markanın ürünleri hakkında çok sayıda olumlu paylaşım görüyorsun. Bu, herkes kullanıyor demek ki, herkes beğeniyor demek ki iyi bir şey algısı yaratıyor.
Sürü psikolojisi gibi biraz ama olumlu anlamda.
Evet, tam olarak. Kaynaklardaki kahve zinciri örneği gibi o bardağın binlerce farklı fotoğrafta görünmesi markanın popülerliğinin ve tercih edilirliğinin sessiz bir kanıtı haline geliyor.
Anladım. Yani özetle UGC sadece "aa ne güzel fotoğraflar" değil.
Değil, değil.
Aksine güven inşa eden, satışı artıran, etkileşimi yükselten, maliyeti düşüren ve marka etrafında bir topluluk oluşturan stratejik bir kaldıraç.
Aynen öyle. Kaynaklar da bunu vurguluyor zaten. Pazarlama stratejisinin merkezine alındığında gerçekten fark yaratıyor.
Bu avantajlar bir araya geldiğinde neden bu kadar önemli olduğu daha netleşiyor tabii.
UGC bir nevi pazarlamanın demokratikleşmesi gibi. Gücü markadan alıp kullanıcıya veriyor ve markalar da bu gücü kendi lehlerine çevirmenin yollarını arıyor.
Tamam, anladık ki UGC çok değerli bir şey. Peki bir marka bunu nasıl hayata geçirebilir? Sadece oturup beklemek yeterli değil anlaşılan.
Değil tabii ki. Aktif olmak lazım.
Kaynaklar başarılı bir UGC kampanyası için bazı adımlardan bahsediyor ama bunu böyle bir liste gibi değil de bir düşünce süreci gibi ele alalım mı?
Olur, daha iyi olur.
İlk olarak sanırım net bir amaç belirlemek gerekiyor. Yani ne istiyoruz bu kampanyadan?
Kesinlikle. Amacın ne? Marka bilinirliğini mi artırmak istiyorsun? Satışları mı patlatmak istiyorsun? Yoksa daha çok marka etrafında bir topluluk hissi mi yaratmak? Bu ilk adım.
Amaç netleşince sonraki adım ne?
Sonra hangi tür içeriğin ve hangi platformun bu amaca en iyi hizmet edeceğini düşünmek lazım. Hedef kitlen nerede takılıyor en çok?
Hı hı.
Onlara ne tür içerikler daha çok hitap ediyor? Fotoğraf mı, video mu, yorum mu? Hangi platformda aktifler? Kaynaklarda Türkiye için Instagram Reels ve TikTok videolarının etkileşim gücünden bahsedilmesi bu yüzden önemli mesela.
Doğru, kitle neredeyse oraya gitmek lazım. Format ve platform seçimi amaca ve kitleye göre şekillenmeli yani.
Aynen.
Sonra işin motivasyon kısmı geliyor. İnsanları neden içerik üretmeye teşvik edeceksin, ne vereceksin karşılığında?
İşte burası kritik. Kaynaklar burada farklı yöntemlerden bahsediyor. Ödüller, yarışmalar olabilir. Ama ilginç bir nokta var.
Nedir o?
Bazen sadece markanın sayfasında yer alma gibi manevi tatminler de özellikle Türkiye'deki kullanıcılar için güçlü bir motivasyon olabiliyormuş.
Vay, yani illa maddi bir şey olması gerekmiyor. Takdir edilmek de önemli.
Evet, aidiyet hissi ve takdir edilme ihtiyacı çok güçlü motivasyonlar olabiliyor. Tabii ki katılımı kolaylaştırmak da çok kritik.
Nasıl yani?
Basit ve anlaşılır yönergeler vermek lazım. Kurallar ne kadar net ve basit olursa katılım o kadar yüksek olur. Hangi etiketin kullanılacağı, ne tür bir içerik beklendiği gibi konuları netleştirmek lazım. Karmaşık kuralları insanları caydırabilir.
Çok doğru. Kimse uzun uzun kurallar okumak istemez.
Ve en önemlisi, gelen içeriği sadece toplamakla kalmayıp onları gerçekten kullanmak ve paylaşmak. Bu iki işe yarıyor.
Nasıl?
Hem katılımcıyı onurlandırıyor, bakın içeriğinizi değerli bulduk diyor, hem de kampanyanın görünürlülüğünü arttırıyor. Başkalarını da teşvik ediyor.
Ama burada çok kritik bir uyarı var kaynaklarda, değil mi? İzin ve etik kurallar.
Kesinlikle. Altını çizerek söylüyorum, bu çok önemli. Kullanıcının içeriğini kullanmadan önce mutlaka ama mutlaka izin almak ve telif haklarına saygı göstermek şart.
Yoksa başın derde girebilir.
Hem de nasıl? Bu konuda yapılacak bir hata markanın tüm çabasını boşa çıkarabilir, hatta itibarını yerle bir edebilir. İzin konusu o güven ilişkisinin temel taşı. Bunu atlamak düşünülemez bile.
Çok haklısın. Son olarak da tüm bu sürecin başarısını ölçmek gerekiyor galiba.
Tabii ki ne kadar katılım oldu, etkileşim ne düzeydeydi, satışlara yansıdı mı, amaçlara ulaşıldı mı, bu analizler sonraki kampanyalar için, sonraki adımlar için yol gösterici oluyor.
Anladım. Bir de şeyden bahsediliyordu kaynaklarda, Türkiye özelinde.
Evet, yerel kültüre dokunmak. Kaynaklardaki uzman görüşlerine göre Türkiye'de kampanyaların başarısı için yerel kültüre, mizah anlayışına dokunmak çok önemli. Gençlere yönelik eğlenceli kampanyalar veya aile değerlerine hitap eden samimi paylaşımlar genellikle daha iyi sonuç veriyor.
Yani sadece global trendleri kopyalamak yetmiyor.
Yetmiyor. Yerel dinamikleri anlamak fark yaratabilir. Hatta bazen ödül yerine prestij sunmak, hani markanın resmi hesabında paylaşılmak bile Türkiye'deki kullanıcılar için daha güçlü bir motivasyon olabiliyor.
Bu adımları konuştuktan sonra başarılı örnekler daha anlamlı hale geliyor sanki. Kaynaklarda hem globalden hem de Türkiye'den ilham verici kampanyalar var.
Evet, mesela Dove'ın Gerçek Güzellik kampanyası yıllardır devam ediyor, değil mi?
Evet ve kadınları kendi doğal hallerini, hikayelerini paylaşmaya teşvik ederek markanın temel mesajını sürekli güçlendiriyor. Bu UGC'nin böyle kısa vadeli bir şey değil, uzun soluklu bir strateji olabileceğinin güzel bir kanıtı bence.
Kesinlikle. Türkiye'den örneklere bakınca benim aklıma Migros'un TikTok'taki o #ReyonSavaşları challenge'ı geliyor. Hatırlıyor musun?
Evet, çok eğlenceliydi o.
Çok eğlenceliydi ve genç kitleyle marka arasında samimi, doğal bir bağ kurdu.
Dimes'in #takımını seç kampanyası da benzer bir şekilde gençlerin katılımını sağlayarak başarılı oldu.
Yemek Sepeti de galiba kullanıcıların yemek fotoğraflarını kendi hesaplarında paylaşıyor, değil mi?
Evet, o da güzel bir örnek. Hem sürekli taze içerik akışı sağlıyor kendilerine hem de kullanıcıları değerli hissettiriyor. Bakın sizin çektiğiniz fotoğrafı paylaşıyoruz diyorlar.
Bir de globalden Lego Ideas platformu var. O da harika bir örnek bence. Ve bazıları gerçekten resmi Lego seti olarak üretiliyor.
İnanılmaz bir şey bu. Kullanıcıyı sadece içerik üretici değil, neredeyse bir ürün geliştirici, bir ortak konumuna taşıyor.
Bu örneklerin ortak paydası ne sence? Neden başarılı olmuşlar?
Bence ortak nokta şu: kullanıcıyı edilgen bir tüketici olmaktan çıkarıp markanın hikayesinin aktif bir parçası haline getirmeleri.
Hı hı.
Kullanıcıya senin sesin, senin deneyimin bizim için önemli diyorlar. Kaynakların da altını çizdiği gibi başarı kullanıcıyı sadece bir içerik kaynağı olarak değil, markanın bir elçisi, bir savunucusu olarak görmekte yatıyor.
Markanın elçisi. Güzel tabirmiş.
Bu yaklaşım marka sadakatini tahminlerin ötesinde güçlendirebilir. Çünkü insanlar kendilerini o markanın bir parçası gibi hissediyorlar.
Gerçekten de güçlü bir yaklaşım bu. Şöyle bir toparlayacak olursak, kullanıcı tarafından oluşturulan içerik, yani UGC, markaların kontrolünden ziyade kullanıcıların samimiyetine dayanan bir güç.
Aynen, güven ve otantiklik üzerine kurulu.
Organik veya teşvikli olabiliyor, fotoğraftan videoya, yorumdan hikayeye birçok farklı formatta karşımıza çıkıyor. En büyük gücü ise sağladığı o güvenden geliyor.
Ve bu güvende daha yüksek etkileşim, artan dönüşüm oranları ve hatta maliyet avantajı gibi somut faydalara dönüşüyor.
Unutmamak lazım, kaynaklarında işaret ettiği gibi özellikle Türkiye gibi bu potansiyelin henüz tam olarak fark edilmediği, kullanılmadığı pazarlarda UGC stratejisinin merkezine koyan markalar için ciddi bir rekabet avantajı yaratma fırsatı var.
Evet. Kesinlikle. Erken davranıp bu alana doğru okuyanlar rakiplerinden sıyrılabilir. Uzun vadede çok daha güçlü bir marka algısı ve sadık bir topluluk inşa edebilirler. Bu geçici bir heves değil, pazarlamanın geleceğini şekillendiren önemli bir dinamik bence.
Peki, bu derinlemesine incelemeyi noktalarken sana düşünmen için bir soru bırakalım mı? Şöyle bir düşün. En son ne zaman bir ürünü alırken veya bir hizmeti seçerken parlak bir reklam yerine başka bir kullanıcının yorumuna, fotoğrafına veya videosuna daha çok güvendin?
Güzel soru. Veya belki de farkında olmadan sen de yakın zamanda bir marka için değerli bir UGC ürettin. O paylaştığın kahve fotoğrafı mesela, kim bilir?
Ve bir adım daha ileri gidelim istersen. Markaların bu güçlü kullanıcı güvenini ve yaratıcılığını suistimal etmeden etik ve şeffaf bir şekilde kullanması sence ne kadar önemli?
Yani o inşa edilen güven köprüsünü sağlam tutmak. Belki de onu inşa etmekten daha zorlu bir görev, ne dersin? Bu güveni kaybetmek çok kolay çünkü.
Kesinlikle. Üzerine düşünmeye değer konular. Bu konuda bize eşlik ettiğin için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Umarız kullanıcı tarafından oluşturulan içerik üzerine bu sohbetimiz senin için hem bilgilendirici hem de düşündürücü olmuştur. Bir sonraki incelemede tekrar buluşmak üzere, hoşça kal.
Hoşça kalın.
Danke Dijital. Herkes için dijital pazarlama.